Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün saatte balkonda canlı yayın yapıyorum. Umarım beğenirsiniz canlı yayınız. Canlı yayın burada yapıyorum. Bu arada size yaptığım evi göstereyim. Arkadaşlarımla yaptığım bir tane ev vardı. Onu gösteriyorum hemen size, bekleyin. Şöyle. Evet arkadaşlar, güzel mi olmuş? Şöyle arkadaşımın bisikleti var şurada, beyaz. Gördüyseniz tabi. Şöyle bir ev yaptık arkadaşlar. Ee, güzel olmuş mu? Ee, emek verdik o kadar. Arkadaşlar abone olun lütfen arkadaşlar. Like atmayı da abone olmayı unutmayın. Canlı yayın yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yanımda birisi var. Kim var acaba? Acaba kim var? Tabii ki de Öykü var. Hoppala. Evet, Öykü gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Can